on tane zincir çekiyoruz. Bir dakika arkadaşlar. on tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, on tane zincir çekip yuva oluşturuyoruz. Diğer yuvanın içine giriyoruz arkadaşlar. Zincir çekiyoruz. Burayı on dört defa sık iğne ile dolduruyoruz. Uzun ipimizi keselim. Uzun ipimizi keselim. Bakın on tane, on dört tane dolduruyoruz pardon arkadaşlar. Şöyle on dört defa sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, on üç, on dört. İpimizi karşı tarafa birleştirelim. on dört defa doldurduk bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir tane başına bunu altı çektim. üç üç olduğu için bir tane boşluk bırakıyoruz. Bir tane. Bakın arkadaşlar şöyle kameraya yaklaştıralım. Bir tane boşluk bırakıyoruz. Ve diğerini şöyle bir netleşsin. Görüyorsunuz arkadaşlar. Diğerine ikili trabzan yapacağız. bir, iki, iki zincir, bir, iki, bir tane. Şu kameraya yaklaştıralım. Bir tane koyuyoruz. Diğerine bir, bir tane atlıyoruz. Diğerine İkili trabzan yapıyoruz. İki zincir, ikili trabzan, bir tane yuva atlıyoruz. Bir, ikincisine şu kameraya da netleşsin. Birini atlıyoruz, diğerine geçiyoruz, bir tane bırakıyoruz. Bir, iki zincir. Buradan arkadaşlar yedi tane olacak. Bir tane atlıyoruz. İkincisine ikili trabzan yapıyoruz. İki zincir, iki tane zincir çekiyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. Bir, iki, bir, iki tane çekiyoruz. Arkadaşlar ben bunu döneyim tekrar. Arkadaşlar döndüm ben. Bakın arkadaşlar, burayı altı defa dolduracağız. Her yuvanın içine iki zincir çektik. Diğer geçtiğimiz yuvaya. Yuvanın içine altı defa ikili trabzan yapacağız. üç. Bakın arkadaşlar şöyle altı defa. Kaç oldu? iki, bir, beş. Diğer yuvaya başına ip almadan, diğer yuvaya başına ip almadan hemen yanına sabitleyelim. İpimiz takılmasa iyi olacak. Ve sabitlediğimiz yere iki defa zincir çekelim. Başına ip alalım. İkili trabzan zincirimizle beraber altı tane doldurmuş olacağız. altı tane dolduralım. İkili trabzan.
Bakın arkadaşlar, tekrar göstereyim. Başına ip almıyoruz. Diğer yanındaki yuvaya sabitleyip onun için iki defa zincir, onunla beraber altılı trabzan olacak. Altı tane trabzan olacak. İkili trabzan çekelim. Altı tane de olacak. Arkadaşlar güzel oluyor çiçek. İpimiz görünüyor. Onu çakmakla da yakabiliriz. üç, beş, altı tane. Kaç tane olacak? Bir, iki, üç, dört, beş. Hayır, burası birleştirme. bir, iki, üç, dört, üç tane, yedi tane olacak. Çünkü diğerlerini ben yedi tane yaptım. on dört sık iğne yuvayı doldurdum. Bir tane atladım. İkinciye yaptım. O yüzden burası yedi tane oldu. iki, yedili yaprakları. Arkadaşlar ben burayı dolanayım. Tekrar yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar çiçeğimizi ben doldurdum. Bakın arkadaşlar, burayı yaptığımı göstereyim. Şurayı tekrar alayım. Bu diğer birleştirme yerine birleştirelim. Böyle arkadaşlar, bir de bir tane de buraya sıkılaşsın. İpimizi keselim. Bakın arkadaşlar, böyle güzel oluyor. Tek renkli yazmalara tığ oyası yapıyoruz. Yine desenli yazmalarımıza tülbentlerimizi eklemesi, altına herhangi yaprak ya da diğer modellerin üzerine güzel oluyor. Onu da eklemesini göstereceğim inşallah. İpimizi biraz daha kısa kesiyoruz. Çakma, çakmağımızı arkadaşlar yapıştıralım. Biraz daha kısa keselim.